Tertemiz burası. Çam havası. <laughs> Göçebecilik kalktı dendiği tarihte buraya yerleşmişler. Burada kalmışlar.
Siz de 30 yıl önce herhalde buraya bir yabani hayvanlar olsun, diğer hayvanlardan korumak için bir çit mi çektiniz, kapı mı yaptınız?
Burası komple çitle çevrili. Yabani ve kendi yerli ırk, boz ırk dediğimiz hayvanlarımız var. Onlar girmesin diye yaptık.
Çok mu geliyorlar buraya yabani hayvanlar Mutrum köyünüze?
Tabii ki domuz, ayı, kurt hepsi var. Yani yok yok, hepsi var.
Yani ormanların içerisinde bir yerdesiniz değil mi siz?
Evet, orman köyüyüz.
Evet.
Doğa harikası bir köy ama işte yabani hayvanların bol olduğu bir köy. Komple erazinin etrafı. Köy açıkta kalıyor, erazinin etrafını çevirdi sadece.
Evet. Bir açmadan giremiyorlar öyle mi köye?
Yani tabii şimdi insanlar da biliyor zaten. Ya bu bir amaçla kapandığını, bir amaçla açılıp yine kapanacağını biliyorlar.
Hı.
Yabancı da gelse buna riayet gösteriyor. Diyor ki ya bunu bir amaç doğrultusunda kapatıyorlar demek ki diye.
Evet.
O da inip açıyor ve kapıyı tekrar kapatıyor. Ne geçidi o? İşte biz durduk, bekledik, bir şey mi var diye geri gidecektik. Yok.
Geri giden oluyor mu köye geri?
Hayır. En sonunda bir bakıyor. Diyor ki herhalde bu açılıp kapanıyor diye. Dediği zaman adam ilk geldiği için bir tereddüt ediyor ama bir 3-5 dakika, 10 dakikalık bir tereddütten sonra giriyor.
Hı.
Yani diyor ki bu açılıyor, ha, ben açayım.
Hı.
Ha, ondan sonra diyor ki demek ki bir amacı var bu şeyin. Kapatıyor, ondan sonra gelip soruyor bize köyde herhangi birisine.
Evet.
Diyor ki o ne işe yarıyor? İşte hayvanlar girmesin diye, işte yabani hayvanlar girmesin diye deyince ha diyor ki haklısınız.
Evet.